Hangisi coğrafyacının? Şu. Deniz Hocam. Zilan değil mi?
Öğretmenin adını
Başlattığımız için deneme sınavı da bitti. Öğle arasını da biz kalktık biraz.
Bugün büro amirliğimize bağlı ekip ve okul polislerimizle birlikte okul çıkışlarında, e, okul çıkışlarında asayişin sağlanması, e, okulla ilişkisi olmayan şahısların tespiti amacıyla e, uygulama yaptık. Uygulamamız bugüne özgü değil. Haftanın her günü uygulamamız devam etmektedir. E, öğrencilerimizin e, daha güvenilir eğitim öğretim hayatlarına devam etmesi amacıyla uygulamamız devam edecektir.